Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir story time'la karşınızdayım. Hem de diğerlerinden daha iyi. Ve bu story time'ım daha aksiyonlu. Bayağı bir aksiyon yaşadım yani bu anımda. Biliyordum, bu kanala ilk animasyon atmaya başladığımdan beri adam akıllı animasyon atmıyordum. Ama bundan sonra çok iyi animasyonlar yapacağıma söz veriyorum. Yani üstünde çalışacağız ve daha iyi anıları anlatırım belki ama arada sırada kötüler olabilir. Ve arkadaşlar, ilk vlogumu çektim. Gidip izleyebilirsiniz. Bisiklet. Çoğumuzun ya erken öğrendiği ya da birazcık geç öğrendiği bir araçtır. Ya araç dediğime bak. Bildiğiniz kuzu bisiklet yani. Ama neyse, bunları hiç inmeyeceğim. Ben bir gün bisiklet sürmeye daha yeni başlamıştım. Ya çok da eski bir anı değil yani. Yine bu yıl falan öğrendim yani. Yani geçen aylarda falan yani, neyse. Ben sürüyorum. Ondan sonra ben tam siteye girerken köpeklere yakalandım. Yakalandım dediğim, ben yani koşa koşa şey oldum. Ablam beni balkondan almaya çalışıyordu ama saman yoktu. Köpekler öyle koşuyordu ki ben o koşarak neredeyse sitenin etrafında falan dolanacaktım. Ki böyle aslında yine bir gün az kalsın oluyordu. Allah'tan olmadı. Öyle yapmıştım, kurtulmuştum ama bu sefer işe yaramaz. Neyse, bir şey olmadı ama köpeklerin yerde dikkati dağılmış. Başka bir yere gitmişler. Ben eve girdim. Ama kanser içinde kalmıştım. Öyle çok korktum çünkü. Hayvandan kaçmaya çalışıyorum. Hayır, ben kutusu olmaktan falan korktum. Hayır, köpeği yine hayvan olarak seviyorum ama artık tedirgin oluyorum. Yani biraz çünkü korkuyorum diyebiliriz. Direktmen korkuyorum yani.